Şimdi de bir hemşeri derneğinden bir başkanımız var. Mehmet Habip Erkınay, Marmara Mardinliler Dernek Başkanı. Biz değerlendirmelerini almak üzere mikrofonu ona bırakıyoruz.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Valim, Sayın Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İzmit Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Gençlik Kolları Başkanlarım, Sayın Kadın Kolları Başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz demek isterdim. Aslında bunların olduğu toplantılarda da ben konuştuğum zaman hiç böyle söylemiyorum. Çünkü bunu sevmiyorum, bu tip şeyleri, sözleri pek sevmiyorum. Ama burada söyleme gereğini hissettim çünkü bütün bunlara selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet, çok zamanınızı aldık gerçekten. Ben sıra bana gelene kadar hiç kimse kalmayacak dedim ama yine hamdolsun ki davaya inanmış samimi insanları görüyorum. Neredeyse bir elin parmakları kadar da olsa iyi niyet ve samimiyet olması bizim için yeterli. Çok fazla vaktinizi almamaya çalışacağım. Önce ben kendimi ve derneğimi kısaca bir tanıtmak istiyorum. Ben 1955 Mardin doğumluyum. Devlet memuruyum. Pardon, özür dilerim. Devlet memuru çocuğuyum. Babam devlet memuruydu diyorum çünkü o zamanlarda devlet memuru olmayana kız verilmezdi. Benim yaşta olanlar az çok bilirler. Yani ayrıcalıklı bir sınıftı. Ben de ayrıcalıklı bir sınıfın çocuğuydum. Buna rağmen Mardin'de ben bir öğünde sadece çorba yediğimizi çok iyi hatırlıyorum. Unutmadım onları. Bu ne için söylüyorum? Bugün içinde bulunduğumuz lüksün farkında değiliz. Biraz farkına varalım diye söylüyorum. Ayrıca dernek kurma çalışmalarını birkaç arkadaş Derince'den başlatmak istedik. İlk tartışmamız ne oldu biliyor musunuz? Etnik milliyetçilik mi yapacağız? Evet, bu çok ciddi bir tartışmadır gerçekten. Benim de zaten karşı olduğum bir konudur. Biraz önce de bahsedildi. 3000'e yakın dernek vardır Kocaeli'nde. Ne acıdır ki birçoğu da tabela derneğidir. Zaten dernekler enflasyonu varken bir de kalkıp bir de Mardinler Derneği kurmanın bir anlamı yoktu aslında. Ama biz dedik ki böyle olmayacağız. Etnik milliyetçilik yapmayacağız. İnsan merkezli düşüneceğiz. Ama aynı meşrepli, eski tabirle söylüyorum, aynı meşrepli insanların bir araya gelmesini sağlamaya çalışacağız.
Ve havuza bir taş attığınız zamanki halkalar gibi büyümeye çalışacağız. Evet, Mardinler Derneğimizi kurduk. Hamdolsun belirli bir yere kadar varabildik. İstediğim, arzuladığım hedefi henüz yakalayabilmiş değiliz ama bugün Derince'de yakın bir zamanda bir çalışma başlattık. Tüm hemşeri derneklerini, ama tüm derken tabela derneklerini değil, aktif olarak bildiğimiz dernekleri bir araya getirdik. Bir toplantı yaptık. Burada hedefimiz öncelikli Derince'mizin sorunları, sonrasında Kocaeli'mizin, sonrasında da ülkemizin gündemini yakalayabilmek ve siyasilerimize, yöneticilerimize aklı selim mesajlar iletebilmek. Aksi takdirde bir yere varabilmemiz mümkün değildi. Bunu böyle kısaca özetledikten sonra konumuza dönelim. Konuya girmeden bazı tespitleri yapmak istiyorum. Konuyla ilgisi yok gibi gözükse de önemli olduğuna ve ana konumuzun anlaşılmasına yardımcı olacağına inandığım için değinmek istiyorum. Çoğu zaman birbirimizi dinlemeden, anlamadan ön yargıyla yaklaşıyoruz. Biraz önce konuşmacı arkadaşımızın da söylediği gibi hoşgörüyü belirli bir kesim sahiplenebiliyor. Benim bir sözüm veya bir fiilimle beni etiketleyebiliyorsunuz. Burada söyleyeceklerim de bir kısmınıza ters gelebilir. Ama lütfen sonuna kadar dinleyelim ve değerlendirmeyi sonra yapalım diyorum. Her zaman bu sözü tekrarlıyorum. Demokrasi oy birliği demek değildir. Demokrasi oy çokluğudur. Oy çokluğu ne demek? Burada olan insanlarımızın, tabiri caizse davadaşlarımızın bir kısmının benim gibi düşünmemesi demektir. Bunu kavrayabilirsek o zaman birlikte olmamız çok daha uzun bir süre alacaktır. Oy çokluğu demek dediğim gibi bir kısmımıza ters gelmesi demektir ama bu ters gelme bazen ihanetle bile ifade edilebilmektedir. Bize ters gelen karar çoğunluğun kararı ise saygı duymayı öğrenmeliyiz. Aksi durumda bizim şikayet ettiğimiz vesayet sistemi dediğimiz sistem devreye girmiştir. Geçmişte yaşadık bunları. Umarım herkes dersini almıştır da tarih tekerrür etmez.
Barış sürecini de ele alırken üç boyutlu düşünmek lazım diyorum. Üç boyutlu derken tabii üç taraf var demek istiyorum. Bir tarafta devlet, bir tarafta ölenlerin ailesi ve diğer tarafta dağdakiler. Ölenlerin ailesi derken ölenlere ister şehit deyin, ister terörist deyin, isterseniz gerilla deyin, ne derseniz deyin. Onların da bir ailesi var, yüreği yanan bir anası var. Bu ayrımı yapabilirsek o zaman meseleye bakmamız ve sonuca ulaşmamız çok daha kolay olacaktır. Geçmişte yaşanan bir olayda canlı bombanın babasının benim çocuğum böyle bir şey yapmazdı, nasıl oldu bu noktaya geldi dediğini çok iyi hatırlıyorum. Feryat ediyordu. Biz eğer o canlı bombayla babasını aynı terazinin kefesine koyarsak çok büyük bir yanlış yapmış oluruz. Diğer önemli bir konu da milli birlik ve beraberlik meselesidir. Son yıllarda bu konuda ciddi yanlışlar yapılmaktadır. Eskiden de değişik partiler ve karşıt görüşler vardı. Ancak milli birlik söz konusu olduğunda hep beraber ortak bir karar alabiliyorduk. Belki haddimi aşmış olacağım ama buradan iktidar ve muhalefete seslenmek istiyorum. Yeter artık. Çatışmacı uslubu terk edin, yoksa millet sizi terk edecek diyorum. Memleketi ciddi anlamda geren, düşmanlarımızın ağzının sularını akıtan Gezi Parkı olaylarından iktidar da muhalefet de alması gereken mesajları almıştır diye düşünüyorum. Konumuz bu olmadığı için bu konuya değinmek istemiyorum. Zaten Gezi Parkı olayları tek başına ele alınacak kadar bence önemlidir. Esas konumuza dönecek olursak, son yıllarımıza damgasını vuran bu sorunu kısaca özetlersek, kendini ezilmiş ve ötekileştirilmiş gören Kürt kardeşlerimizin hak arayışlarının bir grup tarafından farklı şekillerde yansıtılmasıdır diye özetleyebiliriz. Bu arayışta ölçü o kadar kaçmıştır ki karşılıklı suçlamalar ve aklın almayacağı uygulamalarla taraflar aynı hamurun ekmeğin olduğunu unutmuşlardır. Bazen yaşadığımız, bazen medyadan gördüklerimiz ve sorunun bir parçası olan bölgedeki akraba ve yakınlarından duyduklarımız kanımızı donduracak kadar vahimdi. Taraflar o kadar bilendi ki ölü sayısının çokluğuyla övünür olduk. Oysa her iki taraftan da ölenler erkekti, kadındı, çocuktu ama hepsinden önemlisi bazı istisnalar hariç bizim insanımızdı. Bölge insanı bilir, belki de yaşamıştır. Öyle bir dönem vardı ki gündüz bir tarafın baskısı, akşam diğer tarafın baskısı altındasınız ve her iki tarafta reddetme lüksünüz yoktur.
Aynı aileden biri askere, diğeri dağa çıkabiliyor ve öldüklerinde farklı adlarla veya farklı sıfat diyelim daha doğru olur, anılıyorlardı. Bu durum uzaktan olayı takip eden bizler için böyleydi. Yöremin insanı için hiç de böyle değildi. Her ikisi de kendi ölüsüydü. Taziyede Kur'anlar okunurdu ve sonrasında ölü hangi tarafa gidecekse sınıflara ayrılırdı. Tabii ki cenaze törenlerinde sloganlar atılırdı. Oysa biz Çanakkale'de Anzaklar öldükten sonra onlar bizim misafirimiz diyecek kadar yüce bir milletiz. Gidenler bilir, Anzakların mezarlıkları ayrıdır ve hala ziyaret edilir. Savaşta düşmandık ama öldükten sonra o kişi için savaş bitmiştir ve bedelini canıyla ödemiştir. Artık o kişi için kin gütmenin mantığı yoktur. Ancak bu süreçte kanımız o kadar kabarmıştı ki kana kan, intikam der gibiydik. Biz olduğumuzu unutmuştuk. Ayrıyız zannetmiştik. O kadar ki bunu fırsat bilen bazı gafiller bölüneceğimizi zannettiler. Oysa hepimiz biliyoruz ki bölünme güç değil, güçsüzlük demektir. İmralı'dan gelen mektupta da bu konu açıkça dile getirilmiş ve Kurtuluş Savaşı'mızdan örnekler verilmişti. Gerçekten de Kurtuluş Savaşı'nı birlikte kazanmıştık. Türk, Kürt, Laz, Arap hepimiz birdik ve zafere ulaştık. Sonra ne olduysa bütün bunları unuttuk ve ayrıştık. Bunda suçu tek tarafa yamamak mümkün değildir. Benim doğulu, güneydoğulu insanımın bir kısmı cahil kaldı. Derdini anlatamadı. Bölgede sanayi yoktu. Gelişmemişti ama o da insandı ve yaşamaya hakkı vardı. İşte o hakkını kimi batıya göç ederek kullandı, kimi her şeye rağmen orada yaşamaya devam etti, kimi de ümitsizliğe kapılıp yanlış işler yaptı. Devlet baba burada kendine düşen görevi zamanında yapamayınca sorun giderek büyüdü ve korkunç bir hal aldı. Biz biliyoruz ki kan kanla yıkanmaz. Bugüne kadarki hükümetler baskıyla sorunu aşabileceklerini düşündüler. Her defasında taktik değiştirdiler ancak sonuç değişmedi. Geriye dönüp baktığımızda değer miydi bu kadar bedel ödemeye? Barışın, anlaşmanın başka bir yolu yok muydu diye sormalıyız kendimize. Dava hak arama davası olmasına rağmen yaşamak için öldür davası oldu. Bu konuyu günlerce anlatsak bitmez. Zaten bir kısmımız yaşadığımız için fazla üzerine durmayacağım. Ve sonunda olması gerekenler oldu. Tüm engellemelere ve provokasyonlara rağmen birileri çıktı ve bu sorunun ancak diyalogla çözülebileceğini söyledi, inandı ve uyguladı. Evet, iki taraf vardı ve birbirine düşmanca bakıyorlardı ve ona göre de gereğini yapıyorlardı. Her iki taraf da elinden gelenin ardına koymuyordu. Çok şükür aklı selim galip geldi ve kılıçlar kınına sokuldu. İmralı'dan gelen mektubun okunduğu anı düşünün. Mektubun içeriğini hatırlayalım. Birlik ve beraberlikten söz ediyordu ve mitingdekiler coşkuyla dinlediler.
O an tarihi bir andı ve yaşandı. Tek eksiği Türk bayrağının olmamasıydı. Bunu da çok görmeyelim ne olur. Nasıl bir zamanlar biz Kürtçeyi tanımıyorduk, onlar bizden değil zannediyorduk. Kürt kardeşlerim de bu karanlık dönemde devlete bilendi. Devlet güçlerini düşman gördü. Bu düşüncelerdeyken birden her şeyin değişmesi mümkün değildi. Ancak Kürt halkımız da artık bir olduğumuzu anladı ve şimdi devlet güçleriyle çatışmak yerine yakından kucaklaştığında aslında aynı kandan olduğumuzu anladı. Uzunca bir dönemdir çatışma haberi almıyoruz. Şu kadar şehit verdik, şu kadar teröristi etkisiz hale getirdik, dağlara bombalar yağdırdık, milyar dolarlarımız uçtu gitti. Bu haberleri artık çok şükür duymuyoruz. Adına çözüm süreci deyin, barış süreci deyin, ne derseniz deyin ama güzel bir süreç olduğu ortada. Uzunca bir aradan sonra analar ağlamıyor, ağıtlar yakılmıyor. Barışa çıkan kimse olabilir mi? Yakın zamanda iş icabı Van'a gittim. Oradaki insanımızın mutluluğunu anlatamam. Hani derler ya, anlatılmaz yaşanır. Gerçekten öyle bir şey. O kadar mutlular ki ancak o kadar olur. Yatırımlar planlanmaya başlamış, çeşitli yerlerden iş adamları gelmeye başlamış. Herkes bugünü bekliyor gibiydi. İnanıyorum ki bundan sonra yanlış yapan olursa halk dur diyecek. Çünkü artık iki taraf yok. Bir olduğumuzun farkına vardık. Eskiden Alevi Sünni, AK Partili, CHP'li hep birlikte bir oturum açacak ve orada herkes özgürce ama çatışmadan fikrini beyan edecek deseler ben kesinlikle olmaz derdim. Hamdolsun bugün halk olarak biz bunu başardık. Şimdi sıra siyasilerimizde. Çatışmadan ama özgürce herkes fikrini beyan etmeli ve asgari müşterekte birleşmelidir. Bugünü bir milat kabul edelim diyorum. Önce birbirimize ve yöneticilerimize saygı duyalım. Daha sonra da onların bize saygı duymasını bekleyelim. Birbirimizi itham etmeyelim. Müfterisin, hainsin, yüreğin yetiyorsa gibi keskin ve ağır ifadeler bizleri utandırıyor ve üzüyor. Siz de vazgeçiniz bu tip ifadeleri kullanmaktan. Hepimizin yüreği aynı vatan için çarpıyorsa ki buna inanıyorum, o zaman milli birlik ve beraberliği sağlayabiliriz diyorum. Biz halk olarak, biz sivil toplum kuruluşları olarak bunu başardık. Bizi ayrıştırmayın, ötekileştirmeyin. Biz biriz, biz bütünüz. Partilerimiz farklı da olsa sizleri seviyoruz. Seviyoruz ki temsilcilerimiz olarak sizi meclise gönderdik. Bu yolda hep birlikte yürümek istiyoruz. Siyasilerimizle katkılarını bekliyor ve ümit ediyorum.
Süreç başladı ve hamdolsun gayet güzel gidiyor. Ancak zannetmeyelim ki her şey bitti. Bu bir son değil, bir başlangıçtır. Biz sivil toplum kuruluşları olarak bu süreci destekliyoruz ve üzerimize düşeni yapacağız. Bu sürecin başarılması hepimiz için olmazsa olmazlardandır. Ancak zannedildiği kadar kolay olmayacaktır. Çünkü özde hepimiz anlaşıyoruz, barış diyoruz ama detayda çok ciddi fikir ayrılıklarımız var. Bu nedenle diyoruz ki hepimize çok iş düşüyor. Önce birbirimizi anlamalıyız. Onun için can kulağıyla dinlemeliyiz. Burada hükümetimize çok ciddi iş düşmektedir. Bu süreci yönetecektir ve işi kolay değildir. Bunun bilincindeyiz. Süreç imkanlar ölçüsünde şeffaflaştırılmalıdır. Eğer bu mümkün değilse acilen mecliste gizli oturumla milletvekillerimizle paylaşılmalıdır diye düşünüyorum. Muhalefete de iş düşmektedir. Milletin temsilcisi olduğunu unutmadan gereğini yapmalıdır. Madem ki halkın büyük bir çoğunluğu bu süreci desteklemektedir, muhalefetin de bu çorbada tuzu olmalıdır. Önce sen gel ben gel demeden hemen başbakanla bir araya gelmeli ve bu süreçteki çekincelerini basınla paylaşmak yerine paydaşı olan başbakanla paylaşmalı ve gereğini yapmalıdır. Şu bilinmelidir ki halk artık bilinçlenmeye başlamıştır. Gerektiğinde iktidara da muhalefete de sandık olmadan da mesaj verebilecektir. Şimdilik tam organize olunamamakta ve provokasyonlara açık olmaktadır. Belki ölçü kaçmıştır. Güç kontrolü sağlanamamıştır. Ancak bu da bir süreçtir ve iyi yönetilirse bu kriz fırsata dönüşecektir. Zamanın kalmadı diyor moderatörümüz. Fazla, biraz çok daha özetlemeye çalışacağım. Ama Başbakanımızın seçimleri kazandıktan sonra balkondan söylediği ilk o birleştirici konuşmasını tekrar size hatırlatmak istiyorum. Öyle, o başbakanımızı tekrar istiyoruz. Her kesimin başbakan olmasını istiyoruz. Ama iktidar muhalefeti tanımaz. Muhalefet seçimlerdeki potansiyelini unutarak benim dediğim olacak derse bu işler yürümez. Herkes bulunduğu yeri bilmeli ve ona göre davranmalıdır. Süreç çok güzel, bir o kadar da Sırat Köprüsü gibi hassas. Dengeleri koruyup kollamak gerek. İntikam dememek ama şehit annelerini unutmamak gerek. Teröre karışmamış gençlerimizi diğer gençlerin yanında imtiyazlı hale getirmeden nasıl topluma kazandırabiliriz diye düşünmeliyiz. Her konuda olduğu gibi bu konuda da bir sürü asılsız haberler çıkmakta. Doğrulanmadan inanmamanızı öneririm.
Evet, henüz süreç netlik kazanmamıştır ve bazı konular tam açıklıkla konuşulamamaktadır. Anlayışlı ve sabırlı olmak gerek diyorum. Halk ve sivil toplum kuruluşları ve muhalefet bu anlayışı göstermeli ve bu sürece destek vermelidir. Hükümet acilen kalkınma hamleleri yapmalı. Buna iş adamlarımız ayak uydurmalı ve oradaki halkımız da biraz sabır göstermelidir. Burada bir hayır kurumumuz geçmişte Van'dan, Hakkari'den, Şemdinli'den öğrenciler getirdi ve yaz döneminde, pardon okul döneminde onları okuttu. Gerçekten çok güzel bir çalışmaydı. Bu çalışmaların doğudan, güneydoğudan batıya, batıdan da oraya olması şeklinde olmasını öneriyorum. Bilgilendirme konusunda da bazı eksikliklerimiz var. Biz destekliyoruz diyoruz ama bu desteğin sürdürülebilmesi yetkililerin bakış açısına bağlıdır diyorum. Biz sivil toplum kuruluşları olarak halkın arasındayız. Bürokratlarla halk arasında köprü vazifesi görebiliriz. Ancak bu görev istenmesi halinde yerine getirilebilir. Aksi durumda iyi niyetten öteye gidemez diyorum. Biz daha önce bu barış sürecini desteklemek için Derince'deki bazı dernekler olarak tekrar bir toplantı yapmıştık. Ama bu tip toplantıların da artık organize olması gerektiğine inanıyorum. Durumdan vazife çıkarmak yerine üzerimize düşen görevleri yerine getirmeliyiz diyorum. Son olarak bir konuya değinip değerli vaktinizi almayacağım. Bu süreç sadece Kürt meselesine indirgenmemelidir. Evet, Kürt hakları vardır ve şu an ana konumuz budur. Ancak mesele vatandaşlık meselesidir. Ve her vatandaşımız en az bizim kadar değerlidir. Buna Kürt sorunu dememizin ana sebebi söz konusu olan coğrafyada çoğunlukla Kürt kardeşlerimiz yaşamaktadır. O bölge bazı konularda şu veya bu sebeple geri kalmıştır. Bu durumdan en çok zarar gören kesim de oradaki Kürt kardeşlerimiz olmuştur. Oysa mesele Kürt meselesi değil. Her vatandaşımızın bu vatandaki hak ve özgürlüklerinden yeterince faydalanma meselesidir. Bu aynı zamanda bu vatanda yaşayan Alevilerin meselesidir, Ermenilerin meselesidir, Süryani vatandaşlarımızın meselesidir. Bu vatan kutsaldır ve o kadar büyüktür ki hepimizi besleyecek zenginliğe sahiptir. Hele ki gönül zenginliğimiz vardır ki onu anlatmamıza gerek yok, hepimiz biliyoruz zaten. Artık bunun farkına vardık. Bizi istemeyenler de farkına vardı zenginliğimizin ve önümüzü kesmek istiyorlar. Bir olalım, birlik olalım ve onlara fırsat vermeyelim. Zenginliğimizin kıymetini bilelim ve tadını çıkaralım. Şairin dediği gibi çok süründün Sakarya, ayağa kalk Sakarya. Artık ayağa kalkma ve şahlanma zamanıdır diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Erkınay'a.